Her gönülden bakan bir çift göz vardır. Susarak da söylenecek söz vardır. Küllense de alevlenir an gelir. Yürek varsa bir yerinde köz vardır. Ağrısız başların mutluluğunca, çokların da imrendiği az vardır. Kendinin farkına varır yandıkça, biliriz ki öz içinde öz vardır. Unutmadığını unutur gibi her yaradan geri kalan bir iz vardır. Vardır elbet vardır. Hüzün renginde hayat içre yokuş vardır. Düz vardır. Ar eder söylemez mecalsizliğini. Bu yokuşta nice yorgun diz vardır. Tebessüm doldurur acılarına, iç yüzünü gizler nice yüz vardır. Sabır süzgecinden süzülür sancı. Acıları bal eyleyen haz vardır. Çile çiçekleri tahammül açar. Gecelere doğan bir gün vardır. Lütfu da kahrı da bir görenlere ne bir şikayet ne itiraz vardır. Kabahat bir türlü doymaya dursun. Kanaatte bir ekmek, bir tuz vardır. Her gönülden bakan bir çift göz vardır. Susarak da söylenecek söz vardır.